Bugün cumartesi akşam vakti gene geldim. Çok teşekkür ediyorum. Filiz hanımefendi getirdi beni bu sefer. Afiyet bal şeker olsun. Hop hop hop, düştün düştün. Tamam tamam, hiç acele etme. Burada hiç kimse yok. Hiç kimse yok, tamam mı? Sen yavaş yavaş ye. Orman da boş zaten. Sen yavaş yavaş ye, hiç acele etme. Et parçaları da getirdim. Konserveyi mamayla karıştırdım. Öyle yiyor. Tabii arka taraf çok zayıf sinirler. O yüzden düşüyor sürekli. Yani görüştüğüm insanlar da kurum kuruluşlarda hep şey diyorlar. Yani zaten köpeklerle ilgili hep kötü şeyler konuşuluyor. Çünkü bunun tedavisi çok pahalı ve zaman alan bir şey. Fıttırıktan biliyorum. Fıttırık böyleydi. Karamel'in erkek kardeşi böyleydi. Biz onlara yıllarca elimizle baktık. Konserve verdik sürekli, Üminex verdik, multivitamin verdik sürekli. Ondan sonra ayağa kalkıp koşmaya başladılar. Buradan Çiko'yu aldıktan sonra yaşam alanına götürünce bu Pamuk kızı bizim o tarafa götüreceğim. Güçlü ve minik siyahın yanında orada kulübede kalacaklar. O daha iyi olacak. Çok teşekkür ediyorum Can Dostu hanımefendiye mama ve konserveleri için. Bugün cumartesi akşamüstü. Hava çok güzel. Aman böyle olsun. Yarın görüş günü. Yarın arkadaşlarımızın yanına gideceğiz. Yani hep oraya gidikçe de buraya geldiğimde burayı böyle bomboş görünce de hep üzülüyorum. Sinirleniyorum. Bazen de tabii insan ağlıyor. Burada bir ocakları söndürdüler. Burada 17 tane 13 senedir yaşayan köpek vardı yani. Ama kanun koyucular ormanın içinde bile rahat bırakmadılar. Mayıs'a kadar gün vermişlerdi. Şimdi biraz bir an önce bir an önce götür deyip duruyorlar. Zaten görenler sürekli bağırıyor arkamızdan. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Güzelce karnını doyur. Can dost hanımefendiye de çok teşekkür ederiz. Ye kızım sen. Doyur karnını. Ah canım benim. Çok zor durumu gerçekten. Gençlik hastalığının akciğer formundan kurtuldu ama sinire gitti rahatsızlık. O da yazık bunu çok zorluyor. İnşallah zamanla bakacağız bakalım. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Teşekkür ediyorum Can.